Bana söyledin en son.
İkinci bin
Yemin ederim görmedim.
bir susar mısınız?
Sarıldın orada gördüm.
Vallahi gördüm ama.
Şey e, arkadaşlar Arkadaşlar ikinci videomuzdayız. Saklambaç Part iki.
Taş kağıt makas yapıyoruz.
Alp tut sen. Bizi çek, öyle değil, düz.
İlk ya ben böyle çekeceğim.
Yes, Ayaz ebe arkadaşlar.
Arkadaşlar hep makas yapıyoruz.
Ver telefonu. Eee ne yapalım, Ayaz sayıyor.
Kaça kadar?
altmış.
Arkadaşlar yeneceğim bu turu. Hepsini göreceğim. İlk bence içimden çınarı göreceğim.
Bence Alp'i.
Sayıyorum.
Bence Nehir.
Bence
Alp beni takip edin. Arkadaşlar koşuyoruz.
arkadaşlar camiye gideceğiz.
Yok işte sorun.
Camiye.
Arka
Sözler.
Arkadaşlar şuraya gideceğiz.
Arkaya.
Bu arada ben bu yanımdaki Ayaz, gel buraya. Sus. Arkadaşlar Ayaz yani Fenerbahçe baba. Aa!
Şunu ben buldum.
He, sen buldun burayı. Ben buldum.
Ben bulmadım da ben
Sen bulmadın Alp.
ben buldum.
Arkadaşlar görünümlü olarak ben bakarım.
Arkadaşlar karanlık ama
Oh, burası da iyi ha.
Çok kötü kokuyor ama.
Alp gel, burası daha iyi bak.
yani
Bok kokuyor.
yani Nehir bizi altı yedi dakikada gördü. Ay tabii beş dakikada falan.
Kaysan beni kesinlikle görür.
Arkadaşlar sarı yere gelirseniz birlikte yapabiliriz.
Gel önüme şuraya görme.
Kesin bizi görmeyecek.
Birlikte video çağır çekebiliriz.
Göster.
Buradan şurada geliyor mu?
Yemin ederim ağzını şimdi.
Hı diyor.
Yemin ederim bak. Geldi vallahi.
Kimi gördün? Arkadaşlar part yakalandık. Vallahi çok az süre oldu ya. İki dakikada. Arkadaşlar üç tane köpek var. O yüzden şuradan gidiyorum. Koş koş koş.
Arkadaşlar nereden bağırdılar? Gel. Oraya mı saydın? İlk kimi gördün? Arkadaşlar üç dakika sürdü. Az sürdü o yüzden bu videoyu bitirme dedim.
Devam edelim.
Arkadaşlar sayıyorum.
Bekle. Arkadaşlar ben kolay bulurum. Fena da saklanırım. <laughs> Bekle Çınar. Alp tuvalete gitti. Alp tuvalete gitti onun.
One, two, three.
Alp'i bekle. Tuvalete gitti. Arkadaşlar top geldi. Onu yakalamam lazım.
Şimdi ben skuter'a bineceğim. Yaşasın.
Topunu verdik. Aa saydı mı? Fentaşova bizim ekip burada. Nereye saklanacak? Ben sizin orada olduğunuzu tahmin ettim. Nereye saklansa gelin gelin. Beni takip.
Oraya değil.
Oraya değil zaten. Oraya değil.
Carrefour, Carrefour'un oralara gidiyor. Oha.
Carrefour'u abartma. Ana köpek.
Ya gelmiyor buraya. Ya koştu.
Tam mekana koy. Ana. Anam. Ne yaptık? Aa Nehir'i gördü. Git. Nehir'i gördüm dedi.
Neden ya?
Nehir. Sobe. Bu da arkadan geliyor. Kolay. Kolaydı arkadaşlar. Part iki bu. Part iki.
Part üç geldi.
Part iki. Bilmem belki. Çınar. Bak burada bir şey yazıyor. Bak yirmi üç elli altı.
O bunu bilmiyorum.
Buna kadar sürüyor mu?
Ne?
Bitirmeyelim.
Bence bitirelim arkadaşlar.
Part üç geliyor.
Part üç geliyor birazdan. Son.
Hayır.
Sen saydan
Görüşürüz.
Oğlum sen say.
say.